Merhaba arkadaşlar. Yine Creator Expert'ten devam ediyorum. Ama bu sefer konuğumuz Creator Expert'in bir araba modeli. Bu videoda efsanevi bir araba modelinin Lego versiyonunu yapacağız. Konuğumuz on iki yüz kırk sekiz kodlu Ferrari F kırk. Peki bu Ferrari F kırk niye efsane arkadaşlar? F kırk Ferrari'nin kırkıncı kuruluş yıl dönümünün anısına bin dokuz yüz seksen yedi ile bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında sınırlı sayıda üretilmiştir. Ortadan motorlu bir arabadır. Tamamen performans odaklı üretilmiştir. Gövdesi ise karbon fiberden üretilmiş. Ağırlığa sebep olacak hiçbir lüks aksesuar kullanılmamıştır. F kırk arkadaşlar Ferrari kurucusu Enzo Ferrari'nin daha önceki Ferrari videosunda da anlatmıştım. Bu Enzo Ferrari'nin yapımında rol oynadığı son Ferrari modelidir. Zaten F kırk piyasaya sürüldükten bir yıl sonra da Enzo Ferrari vefat etmiştir. Allah rahmet eylesin. Yine Enzo Ferrari'nin en çok beğendiği Ferrari modeli yine bu modeldir arkadaşlar. Gelelim arabanın özelliklerine. F kırkta arkadaşlar üç litre hacminde çift turbo V sekiz bir motor kullanılmıştır. Bu motor dört yüz yetmiş sekiz beygir ve beş yüz yetmiş beş Newton metre tork üretiyormuş. Sıfırdan yüze sadece ama sadece dört nokta bir saniyede çıkıyor. Son sürati ise saatte üç yüz on üç kilometre. Vay arkadaş. Bu arabanın ilk sahibi de gerçekten ilginç bir insan. Şimdi söyleyeceğim, siz de şaşıracaksınız. Evet, bu arabanın ilk sahibi arkadaşlar geçen sene vefat eden ünlü futbolcu Diego Maradona. Diego zamanında bu araba hediye edildiği için Napoli'de kalmaya devam etmiştir. Evet, işte böyle bir araba Ferrari F kırk. Gerçekten benim de en çok sevdiğim araba modellerinden biri. Evet, şimdi gelelim setimize. Bu set arkadaşlar iki bin on beş yılının seti ve bin yüz elli sekiz parçadan oluşmakta. Lisanslı olduğunu da sanırım söylemeye gerek yok. Kutunun hem önünde hem arkasında Ferrari lisanslı olduğu yazıyor. Tasarımcısı ise yine benim sevdiğim bir tasarımcı Mike Psiaki. Kutu orta boy bir kutu gördüğünüz gibi. Kutunun ön yüzünde modelin harika büyük bir resmi, motor kaputunun açılmış halinin, motorun ve modelin boyutlarını gösteren minik fotoğraflar mevcut arkadaşlar. Kutunun arka yüzünde modelin arka çaprazdan çekilmiş güzel bir fotoğrafı ve modelin fonksiyonlarının gösterildiği fotoğraflar mevcut. Kutunun yan yüzünde ise modelin gerçeğiyle birlikte fotoğraflarına yer verilmiş. Kutuyu açıyorum.
Kutunun içerisinden birden ikiye kadar numaralandırılmış sekiz poşet, yapım kılavuzu ve stickerlar çıkıyor. Yapım kılavuzu yüz kırk sayfa ve toplam yüz yirmi dokuz yapım aşamasından oluşuyor. Kılavuzun başında herhangi bir açıklama yok. Direkt yapım aşamalarına geçilmiş. Haydi başlayalım biz de.
Evet arkadaşlar, yapım aşamaları yaklaşık üç saat sürdü. Aracımız yirmi yedi santim uzunlukta, on dört santim genişlikte ve sekiz santim de yükseklikte. Şurada görmüş olduğunuz farlarını açıp kapatabiliyoruz şu şekilde. Ama açması birazcık zor ne yazık ki. Şöyle açıyoruz ve de bir sınırı yok. Böyle de döndürebiliyoruz. Bence bu farlar pek güzel olmamış. Bence şu durumda kalması daha iyi. Ayrıca şurada ve şurada hava girişleri var. Bence bunlar çok şık olmuş. Şurada ve şurada. Motor kaputunu çok kolaylıkla açabiliyoruz ve şuradaki aparatı kullanaraktan şöyle şuraya takıp şöyle sergileyebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Yine motor kaputunu kaldırdığımızda gayet detaylı yapılmış bir V sekiz motor bizi karşılıyor. Gerçekten çok hoş gözüküyor bu motor ve de buraları aynen gerçek araçtaki gibi. Aracın şurasının tasarımını da çok beğendim. Ön kaputumuz da çok kolay açılıyor. Şöyle öne doğru. Bu da gerçekteki gibi açılıyor arkadaşlar. Çok da kolay kapanıyor. Onun harici kapılarımız açılıyor. İçerideki kırmızı yarış koltuklarını hareket ettirebiliyoruz. Hem kafalığını hem sırtlığını. Ama kapılar bu şekilde açıkken ön kaputu kaldıramıyoruz arkadaşlar. Çünkü aynalar buna engel oluyor. Kapıları kapattıktan sonra açabiliyoruz ancak bu kötü bir tasarım olmuş. Ayrıca motor kaputunu açtıktan sonra şuradan şunu çıkarttıktan sonra motoru da çıkartabiliyoruz tamamen arkadaşlar. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi motorumuz da gayet detaylı.
Tekrardan yerine takıyorum. Takması çıkarması da kolay arkadaşlar. Şunu da şöyle takınca olayımız tamam. Evet. Tekerleklerimiz dönüyor fakat sağa sola dönmüyor. Bu gerçekten beni ciddi olarak hayal kırıklığına uğrattı. Evet, arabanın şekli şemali gayet güzel ama bu tekerleklerin sağa sola dönmesini kesinlikle ama kesinlikle isterdim. dokuz yüz on bir ve Mustang'deki gibi. Arabanın biraz da aks mesafesi kısa geldi arkadaşlar. Biraz daha uzun olabilirmiş ama çok da büyük sorun değil. Bence tekerleklerin dönmesi daha ciddi bir sorun. Sonuca gelirsek, rengiyle birlikte kesinlikle efsanevi bir araba ve Lego seti. Ama dokuz yüz on bir ve Mustang boyutlarında olsun isterdim açıkçası. Ayrıca işlevsel de bir direksiyon bekliyordum, yalan yok. Tamam, Creator araçlarda süspansiyon olmuyor ama bari bu aracın şerefine az daha büyük ve işlevsel bir direksiyon olsun isterdim açıkçası. Bu model dokuz yüz on bir ve Mustang kategorisinde değil, daha çok Fiat beş yüz ve Beetle kategorisinde olmuş arkadaşlar. Kesinlikle Mustang ve dokuz yüz on birdeki gibi gerçeğine olan benzerlik yok. Evet, güzel, benziyor ama onlar kadar iddialı değil bence. Ama bu modelde renginden kazanıyor arkadaşlar. Ya şu renge bakar mısınız? Gerçekten Ferrari'nin o klasik rengi arkadaşlar. Gerçekten muazzam. Yapım aşamaları da yine Mike Psiaki'nin diğer modellerinde olduğu gibi Beni etkiledi açıkçası. Akıllı teknikler kullanılmış. Bu modelde oynanabilirlikten ziyade görüntü ön planda tutulmuş arkadaşlar. Binalardan sıkılanlar için de araya bir araba iyi gitti bence. Yine Creator Expert'in diğer otomobili Mini'yi de yapınca bütün Creator Expert'in otomobillerini koleksiyonuma katmış olacağım arkadaşlar. Hepsinin birlikte güzel de bir videosunu yapacağım sizlere. Hepsini birlikte sergilemek de bence güzel olacak. Creator Expert setlerin sayısı neredeyse teknik setlerin sayısına yetişti arkadaşlar. Arada beş altı modellik fark kaldı. Yani koleksiyonumuz gittikçe büyüyor arkadaşlar. Yakında yeni setler de gelecek. Onların da videosunu kanala koyacağım. Videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Eleştiri ve önerilerinizi de yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.